Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber bu şişeye hangi araba düşürebilir diye test edeceğiz. İlk olarak şu mor araba. Bu olmadı. Sırada bu araba. Bu değmedi bile. Evet, sırada bu araba. Şimdi de böyle bir master truck gibi bir şey. Şimdi bu kapısı açılan. Attım. Olmadı bu da. Arkadaşlar, bu değmedi bile. Bu da olmadı. Bu değmedi. Arkadaşlar, bunu tekrar atacağım. Tamam, olmadı. Şimdi arkadaşlar durun. Bunu da düzelttim arkadaşlar şunu. Şimdi bunu atıyorum. Arkadaşlar, bu atamadım, durun. Sırada bu uzaktan kumandalı araba. Bunu 3 kez atacağım. Olmadı. Ama içeri böyle sonuncuyu atıyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi düştü, bu araba kazandı. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.